Bakırköy Sedef Demir Anaokulu çocuklarına selamlar, sevgiler.
Teşekkür ediyoruz. Sizi çok seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın Afra Saraçoğlu Harbiye'de arkadaşlar açıklamada işte hayranlarına böyle bir mesaj iletti arkadaşlar. Yeni bir video geldi Afra Saraçoğlu'ndan. Bu görüntüleri de sizlere sıcak sıcağına Dizi Haberleri kanalı olarak aktarmaktayız arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız doğru kanaldasınız. Aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden iyisiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem paylaşımlarımız olacak. Kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.